Birazcık garip. Bu konuya nasıl başlanır bilmiyorum açıkçası ama <clears throat> şöyle bir gerçek var ki Türkiye'de artan homoseksüel nüfusunun %90'ı yakışıklı ve tatlı çocuklardan oluşuyor. Yani evet, gayleri seviyoruz. <laughs> Gayler çok sevimliler. Bu bir gerçek. Ben onları da bir insan olarak ve bir birey olarak gördüğüm için kesinlikle onların haklarını savunurum ve onlara destek olurum. Ama bu kadar yakışıklı çocuğun gay olmasında ben anlam veremiyorum gerçekten. Bayanlar gaylerle vakit geçirmekten hoşlanırlar. Çünkü zevkleri uyar, gayler duygusaldır, bizim duygularımızdan iyi anlarlar ve bir erkeğin yapacağı adımlıkları kesinlikle gaylerden beklemeyin. O yüzden gayleri seviyoruz ve bir insana, yani hoşlanmadığınız bir insana gay diye hitap etmek bence doğru değil. Çünkü o bayanların gözünde sevilen bir birey <laughs> haline geliyor. Onun dışında normal erkekler nedense bu erkekliği çok katı gördükleri için gaylerden pek hoşlanmıyorlar. Ama biz bayanlar olarak gayleri seviyoruz. Peki neden tatlı çocuklar gay oluyor? İşte ben olayın bu kısmındayım. Tamam, gay olmanız güzel bir şey belki. Hani kabul edilebilir bir şey. Çok güzel olduğunu söyleyemem. Ama neden bu kadar tatlısınız? Gayseniz tatlı olmayın, tatlıysanız gay olmayın. Bu kadar